Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oyn Ay, kafa topu mu oynayacağız? Kafa topu oynayak. Kafa topu yine oynayacağız bugün sizlerle.
Sekiz kafa topu
Sus sus sus. Video sus. Videodayız ama. Bakalım şu mal ne yapmış o seni. Oyuncusuna gel. Arkadaşlar bu oyunun kralı işte. Bizim takımı göstereyim size. Bizimki Ercan, Karaman, bir de Efe Hüseyin var. Bir de ben varım. Kardeşim Efe Hüseyin.
Kes.
Onun sikeyim. Alman takımı çıktı. Ya oğlum ben bunu yenemem. Abi oğlum ben bunu yenemem. Oğlum video videodayken çok kasıyor abi. Tek tek en azından onda da kasmış görünüyor. <laughs> Ya gol yedim ben. O ben. Oğlum adam çok iyi. Aa yedim mi bokumu? Şöyle bir kafalık çıkacaktık. Golegi. Vego vego vego. Lan ya kalemi büyüttü. Bak kesin abi büyütme şey. Gel kuzu. Uuu, gole gel. Ananı bak. Lan sokacağım ha. O arkadaşlar kastığı için oynayamıyorum. Normalde iyi oynuyorum. Bak şu an üç beş üç yeniyor ama adam ya. Ya yenileceğiz ama. Neyse en azından üç gol attı. Ne oldu? Lobi. Ya of ya adam çok iyi oynuyor. Oğlum biz Sabri Sarıoğlu'yuz. Daha ilk baş oyuncu. Oo! Yürü. Orospu çocuk. Orospu çocuğu hayır.
Arkadaşlar yenildi. Ben bunu Twitter'da paylaşır mıyım bilmiyorum. Yarrağımı paylaşırım. Dur bari fotoğrafı çekeyim. Tak, takımı alacağım adamı. Tabi alır. Bir daha yap. Oğlum, ezik bir adam çıksın. Hakka babus. <laughs> Adam bok. iPhone'da oynuyor. Neyse iPhone map. Lan! Hadi hadi. Oo! Halan belası. O gol oldu. Ya. Üç sıfır yeniyor. O ne ne üç sıfır oldu. İşte adamlar yoy. Kasması video değil şu. Oğlum. Ya. Ya. Yes.
Diamond kılıç, diamond kılıç, diamond kılıç, diamond kılıç, diamond kılıç.
Öyle kardeşim. Ben topun yanına gelme. Gol yersin söyleyeyim abi. Yap ye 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 ye. Allah'ın belası. Yedir lan yedir. Yedir lan. Yediriyorsan yedir. Gol at. Oha. Ye. Ya yedirirsen yedir. Arkadaşlar bu maça da takımı almayacağım.
Sümükleri yalama. Sümükler bak.
Normalde arkadaşlar ben daha iyi oynuyorum çocuktan.
Sümükler sümükler. Ha sümükler yine sümükler. Dur bekle. Dur. Dur bekle.
Kendiniz bakın arkadaşlar.
Nerede Ege, ha gel, gel sümüğü silelim. Gel sümüklerini silelim. Bak mendili bak.
Bakalım ben.
Bu, bu mendili bak. Sümüklerini silmeye mendil bak. Bak bu mendil sümüklerini silmeye böyle ha. Ha. Çık bakalım.
<sighs> Arkadaşlar gördüğünüz tam bu adamlara yenildim. Buraya da yenildim. Ama buralarda biraz şurada berabere bitti. Şurada kazandım. Şurada da kazandım. Şurada da, şurada da, şurada da, şurada da. İşte bu kadar. Bu kadar maç kazandım. Genel sıralamada çok alttayız. Sezonda da
Bak çu çu. Bak çu çu çu. Hayır bıçak. Bak çu çu çu. Bak çu çu çu.
Ercan, Ercan.
Vallahi çu çu çu. Ba la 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 çu çu çu. Çu çu. Ba la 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 çu çu çu.
Tam kendisi burada. Kahraman. Şu nasıl lan? Bu ne lan? Oo, bak. Paçmana bakın arkadaşlar. Paçman bu. Ben bunu da yaptım. Şu oyuncuya bak yarra. Oğlum tek çorabını değiştirmiş, ayakkabısı. Arkadaşlar hemen e, şu herkes de Minecraft çekiyor yani. Abi çekecek yani. Çekecek. Çekecek.
Bıçak bıçak abi bıçak. Bizde bıçak yok. Ben kılıç değil. Zırh kılıç değil. Demir kılıç değil. Buz kılıç değil.
Şu şu.
Bu sadece bıçak. Diamond kılıç değil. Şey kılıcı bu. Ee, bıçak. Bak bak çu çu çu.
Hunger Games oynayacağız.
Bak arkadaşlar.
Oğlum ne biraz skin am.
Baba sizler de kılıçla keseceğiz. Bu basmış. İşte kılıç, kılıç, kılıç. Tabii kılıç değil. Bu çocukları dediğimiz zaman Zırhlar, diamond pantolon, diamond zırh, diamond kafa, diamond çorap,
Arkadaşlar tek oynayacağız sanırım. Acaba şunları da.
diamond kılıç, diamond kazma, diamond kürek, diamond. Bildiğiniz bunlar var.
Hadi lütfen açılsın. Oğlum Invila skinimde ne sorun var?
Arkadaşlar.
Alın size skin göstereyim işte.
Aa bu kazma diamond kazma.
Ya boş ver ya. Kerem'e girek işte. Aman koyayım.
Kafalar da buradaymış. Kafacıklar da buradaymış. Arkadaşlar normalde bu evi crafting'den yapmıştım. E, yapmadım da şu kafaları yaptım tek crafting. Normalde bu evi yapmak için çok çaba gösterdim. Çok yani çok felaket çaba gösterdim. Şu bloklar biraz zorlandı. E, nedir blok, nedir şeylerinden neydi? Tavuk, tavuk şey böyle gerçekte tavuk şeyine benzer böyle blok şey, böyle tavuk neyse bir şeye benzeyen bir şeyle yaptım tuvaleti de. Hatta durun göstereyim size. Acıkmışız. Ha, kardeşim de yanımda. Ama oynamıyor pis. Annem gelmedi de. Aa, burası banyo. Şurası el yıkıyorsun burada. Burada da tuvalet. Sıçıyorum. Oo. Uyuyala. Uyuya. Sabah olsun. Lan yapmıyor bu da ya. Arkadaşlar kaç dakika? Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şey iki dakikalığına işim vardı. O yüzden. Dört dört dört. Ananı sikeyim creeper'ı. Lan sokarım. Woohoo! Welcome Jesse. Oo. Sen bana ok atıyorsun değil mi?
Ne?
Sen de bunu yiyeceksin. Pustum. Oh ketçap. Direkt. Acaba jump'tan mı? Ha, jump olunca zıplayamıyor. Böyle daha zor olur. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım.
Ben
Çünkü yaramı yersiniz. Calli mulli calli kafalığa bakın. Bu evimin bir camını kıranın amına koyarım derken kırmışlar. Ben sen mi kırdın lan orospu? Magic.
<gasps> Git, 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 git amına koyayım, git, git. Amına sokayım, ev hayatta patlama. Dünyadaki en zenginlik evi ya. Okumayalım. Oğlum okumalısıydı. Bu benim amına koyacaktı. Evimin yanında gidip
Osuruk ne?
buraya işte ohları sıkıyorduk. Nişan yeri. <laughs> Tam isabet. <laughs> Oğlum ben bak ben bunu düşünemedim. Ben niye hızlı koşamıyorum? Yavaşacık koşuyoruz lan. Bu ne amına koyayım? Dur ayarlarda bir şey mi var?
O ayarlar, o ayarlar bozulduğu için o ayarlarda bir şey var.
Third person neydi o? Left ne? Amına koyayım, left bu mu? Sprint kontrol. Arkadaşlar bunu biliyorum. Bilgisayar gibi yaptık. Hay amına ne yapacağız ya? Attım ne? Aa güzelmiş lan. Güzel güzel. Güzel. Ama neyse. Biz tamam.
Şuna deneyelim bu.
Fat, Fat Bey Destroy Block. Destroy ne lan? Oo bayağı bir arkadaşlar görüşmek üzere derken bir fotoğrafı çekmeden asla görüşmek üzere demem. İşte çekiyoruz. Bakalım çekelim. Çekiyorum, çek. Peynir, peynir, peynir. Çektim. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere.